Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı oyuncularından yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Artık dizinin çekimleri tüm hızıyla başladı ve setten de yepyeni kareler gelmekte devam ediyor. Yeni bölümümüze son iki gün kaldı. Herkes cumartesini iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak. Öyle bir sezon finali olacak ki herkes Haziran'ı iple çekecek ve çok heyecan dolu bölüm olacak. Ee, tabii ki sizler bölümü beklerken ben de yeni bölüm fotoğraflarını ve e, sezon sonu özetini kanalımda biraz sonra paylaşacağım arkadaşlar. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.